Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle evi toplayacağız ve hızlandırma yapacağım. Ayrı ayrı videolar çekeceğim. Sonra InShot'tan birleştireceğim. Edit gibi bir şey olacak ama şarkı olmayacak arkada. Öyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, şuradan abone olup şuradan da like atabilir misiniz? Şuradan da yorum yazabilir misiniz? Hadi hadi, siz yaparsınız. O zaman ayrı videolarda karışırız.
दिल लगी कि तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी कि तेरे दिल को दिल लगी न लगे। वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हम।
Evet arkadaşlar, oldu. Çok yorulduk ya, hızlandırmış şekilde <laughs> çünkü. Neyse, bay bay.